Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi için düğmeye basıldı. Dün biraz bahsettik. 500 bin konut kampanyasında detaylar da ortaya çıkmaya başladı. Faruk abiyle şimdi biraz konuşuruz. A Haber muhabiri Erşan Karaca örnek bir dairede bizi bekliyor şu an o projeye ilişkin detayları aslında ekrana görüntülü taşıyacak. Erşan günaydın, hoş geldin yayına. Hemen sözü sana bıraktım.
Günaydınlar Cansın Helvacı, iyi yayınlar diliyorum. Şu anda bulunduğumuz yerde bizler Arnavutköy'deyiz ve müjdeli haberi kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vermişti. Müjdeli haber ise 500 bin konut projesi ve şu ana kadar Türkiye'de yapılmış en büyük, yani 100 yılın projesiydi. Bizler de Arnavutköy'de şu anda TOKİ'nin yaptığı örnek dairelerden bir tanesini vatandaşlarımıza sunmaya devam edeceğiz. Şimdi yavaş yavaş isterseniz oraya doğru çıkalım. Dediğimiz gibi müjdeli haberi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vermişti ve sadece aslında İstanbul'da değil, 81 ilimizin tamamında 500 bin sosyal konut inşa etmek için düğmeye basıyoruz ifadesini kullanmıştı. Önemli başlıklar var Cansın Helvacı: uygun fiyatlara konut erişim imkanı, afet risklerine karşı TOKİ güvencesi, İstanbul'da ilk kez kiralık konut projesi olarak başlık atmıştık ve şu anda da örnek dairemize doğru yavaş yavaş gidelim isterseniz. Tabii aynı zamanda inşaatın bir yandan da kaba inşaat zaten bitti. Fakat ufak ayrıntıları var. Onlar da devam ediyorlar. İlk başta tabii bir yandan da içeride direkt girişten işte isterseniz size şurayı paylaşayım. Burada aslında ev akıllı ev. Çünkü içi aşağı tarafta kamera da var. Aynı zamanda buradan her yeri kontrol edebiliyorsunuz. İçerideki sıcaklığa ve aynı zamanda kapıların kilitlenmesine kadar. Şu anda bulunduğumuz evin metrekaresi 66 metrekare ve aynı zamanda diğer dairelerde de 74 metrekareye kadar çıkabiliyor. Şu anda bulunduğumuz yerde 66 metrekare bir daire ve 2+1. Dilerseniz ilk önce salondan başlayalım. Şu anda burayı sizlerle paylaşalım. Tabii vatandaşlar için de oldukça önemli bir yayın bu yayın. Çünkü evi oldukça merak ediyorlar tabii buradaki vatandaşlar da. Görmüş olduğunuz gibi içeride bu tarafta sadece iç kısımda, yani mutfağın olduğu yerde bir balkon var. Şu anda salonda bulunduğumuz yerde oldukça küçük bir, şu taraftan şöyle bir açalım isterseniz size de şöyle gösterelim. Oldukça bu arada havası da buranın çok güzel. Biz geldiğimizden bu yana aslında Cansın Helvacı gerçekten de çok temiz bir hava bizi karşıladı diyebiliriz. Aynı zamanda şimdi bir yandan da burayı hemen şöyle kapatalım. Salondan diğer içeri tarafa doğru geçelim. Burada da görmüş olduğunuz gibi aslında eşyalar da buraya şu anda yerleştirilmiş. Burada örnek daire hazır ve vatandaşları aslında bekliyor diyebiliriz. Bir sonraki hemen yere geçelim. Görmüş olduğunuz gibi burada da metrekarelerimiz yazıyor aslında. Şu anda bulunduğumuz yerde mutfakta 9.14 metrekarelik bir mutfağa sahip burası. Dilerseniz içeri doğru şöyle girelim. Kameraman arkadaşım Ahmet Işık'tan rica edeyim. İçeriği de bu şekilde gösterelim. Vatandaşlarımızın buzdolabını koyması gerektiği yerlerden. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi dolaplar burada, tezgah burada ve burada da oldukça büyük bir balkona sahip diyebiliriz. Hemen burayı da sizlerle paylaşalım. Seyircilerimize de gösterebiliriz.
Hemen içeri doğru hemen gideceğiz. Yayın süremizin sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Hemen buradan içeri doğru gidelim. Bu tarafta da görmüş olduğunuz gibi buraya vatandaşlar, gelen vatandaşlar buraya istedikleri gibi çamaşır makinelerini, kurutma makinelerini koyabiliyorlar. Ve içeride görmüş olduğunuz gibi burada da bir tuvaletimiz var. Diğer tarafta da bir çocuk odası ve aynı zamanda da bir diğer tarafta da yatak odası var. Şu anda tabii dediğimiz gibi burası örnek bir daire. İçinde bulunduğumuz dakikalarda da A Haber farkıyla sizlere burayı gösterdik, aktardık. Tabii dediğimiz gibi müjdeli haberi kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vermişti. Ve 500 bin konut, yani Türkiye yüzyılında yapılan en büyük konut projesiydi. Bizler de ileriki zamanlarda olan gelişmeleri sizlere aktarmak üzere devam edeceğiz. Ama örnek dairemizde gerçekten görmüş olduğunuz gibi 2+1 66 metrekare dairemizde bir aile çok rahatlıkla yaşayabilir. Bizler de gelen detayları tekrar size aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü tekrar stüdyomuza bırakalım.
Erşan Karaca'ya teşekkür edelim. Ahmet Işık'ın görüntüleriydi. Şimdi örnek bir daire, bir kira sistemi de bir yandan bir kısmı kiralık olacak bu dairelerin.
Doğru.
Dar gelirliler için bir kısmı. Nasıl olacak, bir detaylandırır mısınız?
Şimdi iki aşamalı o zaman konuşalım. Yani 500 bin sosyal konut 81 ilde yapılacak. Tabii şartlar ufak ufak belli olmaya başladı ama tabii bu bir lansmanla açıklanacak aslında şartlar ama geçmiş dönemlerdeki bu sosyal konutların hangi şartlarda verildiğini bildiğimiz için biraz o şartlardan bahsedebiliriz. Öncelikle %10'luk bir peşinat olacak evlerin fiyatları belirlendikten sonra. 240 aya kadar, yani 20 yıllık vadelerle, işte aslında baktığın zaman 20 yıl kira öder gibi kendi evinde oturmuş olacaksın. Belki çok düşük taksitler olacak. Belki orada işte vade farkları çok düşük tutulabilir. Daha önce de kamu bankaları aracılığıyla bu krediler verilmişti. Başvurular E-Devlet'ten olacak. Ev tipleri de şimdi arkadaşımız da gösterdi. İki ayrı ev tipi düşünülüyor. <laughs> 2+1 ve 3+1 şeklinde. Burada ilk inşaatlar, hani bütün hazırlıklar tamamlandı diye Çevre Bakanımız da açıklaması var. İnşaatlar 2026'nın ilk çeyreğinde başlamış olacak. Yani demek ki araziler tamam, TOKİ bu işle ilgili hazırlıklarını tamamlamış. İlk kazma lansman yapıldıktan sonra 2026'nın ilk çeyreğinde, yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan bu 4 ayın içinde ilk kazma vurulacak. Şimdi burada şartlara baktığın zaman da ilk defa konut sahibi olacaklar. Yani daha önce evi olmayanlara bir öncelik tanınacak. Belli bir gelir seviyesinin altında olanlara öncelik tanınacak.
Başka öncelik tanınacak kesimler de var. Emekliler, Sayın Cumhurbaşkanı bunları açıkladı. Şehit yakınları, <laughs> gaziler ve bu da yeni bir şey. Aile yılı olması sebebiyle 3 çocuklu ailelere <laughs> öncelik tanınacak. Bir de gençler var. Gençler için de kontenjan ayrılacak. Dolayısıyla böyle toplumun aslında konuta ulaşması zor olan kesimlerine öncelik tanıyan zaten adı üstünde bir sosyal konut projesi şeklinde geliyor. Hızlıca tekrarlayayım. 20 yıl vade, %10 peşin, 2+1, 3+1 evler olacak. E-Devlet'ten başvurulacak. İlk konutunu alanlara, emeklilere, gençlere, şehit yakınlarına, gazilere ve 3 çocuklu ailelere öncelik tanınacak. Bu 81 ilde yapılacak 500 bin konuttan bahsediyorum. Bu konutun da önemli bir kısmı İstanbul'da olacağı söyleniyor. Yani 200 bin civarındası İstanbul'da olacak. Şimdi ikinci bölümü ve yeni olan tarafı bizim de uzun zamandır konuştuğumuz bu kira meselesi. Biz de bugün <clears throat> o başlığı attık devlet garantili diye. Çünkü bu binaların bir kısmı kiralık olarak ayrılacak. Yani siz satın almak isteseniz de o evler satılmayacak. Evler kiralanmak üzere yapılacak. Bu sosyal konutların bir kısmı. Ve işte <coughs> bölgesine göre belli bir rayiç bedel uygulanacak. İşte İstanbul'un filan semtinde bir kiralık ev yapılacak, bina yapılacak. Bu binadaki konutlar atıyorum o semte göre 15 bin liradan kiraya verilecek. Dolayısıyla ihtiyacı olan herkes oradan gidip kiralık olarak o evde oturabilecek. Bu hazine arazisi üzerine yapılacak ve uygun kira yöntemi olacak. Bu tabii etrafı da bölgeyi de, bu İstanbul'a başlayacak bir proje olduğunu da öğrendik. Bölgeyi de regüle edecek. Yani işte siz atıyorum filan semtte 15 bin liraya kiralık bir bina yaptığınız zaman 2+1, 3+1 dairelerde yanındaki 50 bin liraya kiraya veremeyecek. Dolayısıyla o da kirasını aşağı çekecek. Yani makul seviyelere çekilecek. Şu anda hani kiralarda bir balon var, gereksiz yüksek kiralar var özellikle belli semtlerde. Dolayısıyla bu arzın gelmesiyle birlikte hem kira fiyatları aşağı çekilecek hem de 500 bin konut demek 500 bin ailenin kiradan çıkması demek Cansın. İlk defa evlerine oturacakları için. Çünkü bu insanlar şu anda kirada oturuyor çünkü evleri yok. 500 bin aile bir anda o evleri boşaltıp sosyal konutlara geçecek. Bu da 500 bin evin boşaltılması demek. Bu da kiraları aşağı çekecek ve ev fiyatlarını aşağı çekecek. Tabii burada ev fiyatlarını belirleyecek TOKİ ve Çevre Şehircilik Bakanlığı. O da piyasayı regüle edecek. Yani şimdi sen de söyledin, Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi ki Sayın Cumhurbaşkanı bunu o şekliyle de ifade etti.
Peki bu açıdaki ilk adım diyebilir miyiz buna?
Büyük bir hamle başlayacak. Elbette bu yapıldıkça yenileri de gelecektir. İnşaat dediğiniz şey, yani inşaat sadece işte çimento, beton, demir değil.
Bir konut yaptığınız zaman bak 250'ye yakın sektörü harekete geçiriyorsunuz. Yani perdecisinden çeşmecisine, halıcısından mobilyacısına, nakliyecisinden ne bileyim işte mefruşatçısına kadar. Yani 250 tane sektör harekete geçecek. Hem işsizliğe bir katkı olacak, ekonomiyi canlandıracak. Hem de tabii asıl buradaki amaç insanların konut sahibi olması ve piyasada bizim ekonomimizi de bozan bu piyasa bozucu <laughs> kira ve konut fiyatlarının aşağı çekilmesi. Ben çok heyecanla bekliyorum bunu. Milyonlarca insan da heyecanla bekliyor. İnşallah en kısa zamanda açıklanır. Biz de buradan detayları bir kere daha konuşuruz. Ama 2026'nın ilk çeyreğinde kazmanın vurulacağını <laughs> Sayın Bakan da söylemiş.
Da dedi zaten mesaj olarak biz hazırız dedi.
Evet, yani bütün hazırlıklar tamamlanmış zaten bununla ilgili. Evet.